Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere sıfırdan WhatsApp Mesaj Sender'ın kurulum aşamalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Kurulum aşamasına geçiş yapmadan önce bütün kurslarım bundan sonra YouTube ve Webmaster Akademi üzerinden yayınlayacağım arkadaşlar. Udemy'yi bıraktım. Oradaki kursları da buraya taşıyorum. Haberiniz olsun. Selenium ile, daha doğrusu Selenium 4 ile ilgili eğer eğitim görmek istiyorsanız buradan eğitimi görebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve geçelim kursumuza. Ben Framework 4.8 bir tane proje oluşturdum. Burada hemen GUI tarafını Center Screen diyoruz. Şuradan bir renk olarak idare eder değil. Şu rengini bir, bu da çok mavi oldu. Şu renk çok göz almasın dedim de. Yellow. Şu iş görür arkadaşlar. Şimdi buraya biz ne ekleyeceğiz? Bir tane Selenium ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da NuGet Manager'dan ekleyeceğiz. Sağ klik NuGet. Buradan öncelikle Selenium yazıyorsunuz arkadaşlar. Selenium yazdıktan sonra ise şu ve şunu yüklüyoruz. Selenium 4 3.0'ı en son stabil versiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. En yenisini. Sonra ise şu an 4 gelmiş fakat benimkinde 3. Onun için 3 yükleyeceğiz. Sizde eğer 4 ise 4'ü yükleyin. Yani versiyonuna bakın. 4 ise 4'ü yükleyin. Okey. Bu ikisi yüklendi. Şimdi şuraya bakalım. Bizim yüklediklerinin sonra istediklerimiz gelmiş mi? WebDriver.dll gelmemiş göreceğiniz üzere. Onu nasıl getiriyoruz? Şöyle. Şimdi paketlerin içerisinde Selenium WebDriver NuGet paketi var arkadaşlar. Bunun içerisine sağ klik düzeltiyorum. Buna sağ klik arşiv aç derseniz buradan ise gelip Library'den 48'den WebDriver'ı şuraya çıkartın. Ctrl X ile alın arkadaşlar. Çünkü bin de bunun içerisine atacağız bunu. Attıktan sonra ise şuradan yolu alıp yani buradan bir nevi göstereceğiz arkadaşlar yolu. Kuruyor ama oradan göstermiyor. Şöyle WebDriver'ı ekledik mi? Mis. Kurulum aşaması bu kadar. WebDriver'la Chrome Driver'ı ekliyor zaten. İlgili komponentleri sonradan ekleyip kodlamaya devam edeceğiz. Burada ne olacak? Bir numara olacak arkadaşlar. Onun içinde bir label olsun. Bunları olmasın bu label. Bir sonraki videomuzda genel dizayn yapalım arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadardı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.